Diyene. Ne mutlu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün diyene Çanakkale geçilmedi Bucak bucak göçülmedi Çanakkale geçilmedi Bucak bucak göçülmedi Şallı Türk'üm yenilmedi Yenilmez Atatürk bizim bu vatan Şallı Mehmet yenilmedi Yenilmez zaten. Bizim bu vatan Başkomutan Atatürk'ün Al bayrakla yürüdüm Türk oğluyum ben Türküm, İzindeyiz aziz adam Türk oğluyum ben Türküm, İzindeyiz aziz adam Muhammed'den adaletim Yüce Mevla Açtır. Saat kaç? Bir dakika. Kaç dokuz, dokuz, oğlum? Dokuzu dokuz. beş geçiyor Atatürk'ün şeyi. Bak, Dok. Atatürk köşkü. Bak ne buz geldi burada.